Selamünaleyküm arkadaşlar. Elim normal oturuyoruz. Şu an odaya girdim. Yeni patlamış. Güzel oldu. Şimdi adamların nerede olduğunu bulursam geberteceğim. Ah be, vurmadı. Yemedi. Bu adamlar nerede şey yapıyorlar? Anlamadım ha. Ah, bir tane vurdum, yemedi. Abi bakalım. Anam. Evet, bizim adam herhalde çok güzel. 2 vs 1. 2 vs 1'liği çok aldık kardeş. Ama bu adam nerede bilmiyorum. Zaten. Şöyle anam. Abi. Adamlar nereden çıktı belli değil abicim ya. Hem sağdan soldan çıkıyorlar. Vuramıyorum ya. Bak. Tutmuş oraya. Beni bekliyor. Abi sağdan çıkacak zannettim, soldan çıktı ya. Ödüm patladı. Oo, şöyle bir bomba tatlımı yapalım. Oh, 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 çok güzel. Beşli combo. Ah be, oraya gidecektim demedim. Zaten silahım, bıçağım da bitmiş. Silahlar var zaten, onda bir sıkıntı yok. Karambit'im vardı, o bitmiş. Oo, çok güzel vurdum da. Sağdan tuttu. Şöyle bomba tatlını da yaptık da. Oturuyor ama ölmedi. Açık geldi ya. Abi ne? Lan lan, ah korktum. Abi ya.
Oh, çok güzel. Şöyle. Atlayalım. Ah be. Şöyle süperimizi de yapıştıralım. Ah be, tabancayı alamadım ya. Bıçak aldım yanlışlıkla. Tabi ondan öldüm. Şöyle bir bombamızı atalım. Adamlar üçlü toplu ya. Abi abone olabilirdi. Lan lan lan. Abi o benim o. Benim de o. Abi niye çilemi çalıyorsunuz lan? Lan dokuzlu combo. Zaten bombayı oturduk. Ama çok güzel kombolar yapma. 27 13 güzel güzel. Dokuzlu combo falan yaptık. Bombayı oturdu ama ölmedi. Çok acayip bir şekilde gidiyor bu. Bu ne yapıyor? Abi ölsün abicim. Sen de öl anam. 25 tane. Oraya bir bomba atmam lazım. Oraya bir çok güzel bir şekilde bomba atmam lazım. Çabuk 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 çabuk. Hadi bakalım. Oh, çok güzel oldu ama toplu kıymamadı. Ya bu dörtlerim benim. Oy. Yine dörtlü combo yaptık. Güzel güzel. İade eder. Çok güzel gidiyoruz. Canaya bakmak mı mu? O vardı ama ölmedi. O zaman genellikle sağdan görüyorlar. Ya ben bıçak yapmak isterdim de bıçağım yok. Meyve bıçağıyla oynuyoruz. Aga be, yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefer yaparız inşallah. Oy, tütün içinden vurduk. Oh. Abi çok ölüm bile atlamayayım beni.
Abi güzel gidiyordum be. 39-17 ve biter arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye bye. İyi gittik ha, birinci olduk. Hadi bakalım. Bye bye, görüşürüz. Bye bye.